Selam. Ay, çok özlemişim ya. Gerçekten kameraya konuşmayı çok özlemişim yani. Ne kadar Instagram'da olsam da buradaki gibi olmuyor. Çok heyecanlıyım. Bugünün konusunu bilmem nesini, osunu busunu konuşacağız. Ama bir tık şöyle kendimi bir toparlayayım, bir duşa falan gireceğim. Ondan sonra zaten kamerayı açacağım ve bir yarım saat falan konuşurum diye düşünüyorum. Gerçekten çünkü çok özledim. Ve burada olmadığım süre zarfında hayatımda neler değişti? Onların hepsini sizlere tek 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 anlatmak istiyorum. Bu şekilde inşallah e, sizlerle birlikteliğimiz daim olur. Bundan sonra hiç ayrılmayız diyorum. E, çok heyecanlıyım gerçekten. Çok özlemişim. Böyle ben bir şöyle duş alayım, kendimi bir toparlayayım. Gördüğünüz gibi yataktan kalktığım halimle direkt kamerayı açtım sizlere. Sonra yine görüşürüz. Bir kat da şöyle bir evi toparlayayım. Hemen geleceğim tekrar. Duştan çıktım. Şöyle saçlarımı bir tarayalım öncelikle. Her şeyi sizlerle birlikte yapacağımız için bugün. Hemen videoyu başlattım o yüzden. Şöyle saçlarımı tararken sizlerle biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle video açılışımızı yapmadık. Hemen bir video açılışı yapalım. Ay, video açılışı yapmayı unutmuşum. Yeni bir videodan, yeni bir günden ve yeni bir içerikten hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Harbiden unutmuşum bu arada. Gerçekten unutmuşum. Ama bayağı oldu ya. yedi sekiz aydır burada yokum herhalde ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Bizde çok şükür her şey iyi. Ben YouTube'da yokken hayatımda neler oldu hemen sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kendi evimdeyim. Çünkü artık evlendim. Biliyorsunuz ki Ağustos ayında benim düğünüm oldu. Şöyle on on beş gün sonra falan diyeyim daha doğrusu. altıncı ayımız olacak artık evlilikte. Gerçekten her şey mükemmel ilerliyor. Çok mutlu, yani şuralarına nazar boncuğu falan koymak istiyorum. Çok mutlu bir evliliğim var. İnşallah ömür boyu böyle gider. E, Ufuk çok güzel bir koca oldu gerçekten. Zaten Şubat'ın on sekizinde de onunla yedinci yılımızı bitireceğiz ve sekizinci yılımıza gireceğiz. Gerçekten çok şanslıyım onun gibi bir eşe sahip olduğum için. Ve aynı şeyi tabii ki onun için de düşünüyorum. O da çok şanslı benim gibi bir hanımı olduğu için diyorum. Ee, bu şekilde bugünün konusuna gelecek olursak, e, bugün kirpik yaptırmaya gidiyoruz. Hı, geri geldim şey, e, Şarjımdan dolayı video kapatıldı. Ondan dolayı geri geldim şimdi. Safiye benim ablam biliyorsunuz ki, ama neden Safiye diyorum? Çünkü aramızda on beş ay var. Ee, yani küçüklüğümden beri ona hep Safiye dediğim için hala da Safiye diyorum. Ee, bana mesaj attı. Kirpik yaptırmaya gidiyorum. Sen de istersen sana da yaptırayım diye. Ben de şöyle bir düşündüm. Ben daha önce yaptırdım bu arada kirpik. YouTube'da e, izleyenler olmuştur belki aranızda. Ve çok da memnun kalmıştım. Ama şöyle bir aksilik olmuştu. Ben kirpiği yaptırdığımda grip oldum. Yaptırdıktan hemen sonra çok kötü bir grip oldum. Ve dışarıya çıkamayacak haldeydim. Sürekli evde yattım ve evde yani kirpiğimle uyudum böyle sadece. Hani uyudum uyandım filan. Hiçbir rahatlığını yaşayamadım yani. Böyle evden çıkarken makyaj yapmadan çıkma olayını filan adam akıllı yaşayamamıştım. Ama gerçekten o sıra evden dışarıya çıkacak olsaydım büyük bir rahatlıktı yani benim için. Ve bu sıralarda işte zaten evli olduğum için, bir de ablam da evlendi biliyorsunuz. İşte abimler var filan. Evde durmuyorum yani çok fazla. Çiftliğe gidiyorum. Gerek işte çarşıya çıkıyoruz. Sürekli bir işler oluyor filan. İnşallah hastalanmazsak bu kirpiğin kullanışlı olabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı tabii ki dedim yani neden olmasın dedim. Ne de olsa sen çalışıyorsun dedim. Bana kirpik yaptırabilirsin dedim. Ondan sonra öyle hemen bu fırsatı değerlendirdim ve Safiye ile birlikte kirpik yaptırmaya gidiyoruz. Heyecanlı mıyım? Heyecanlı değilim. Safiye benden daha çok heyecanlı. Çünkü o ilk defa yaptıracak. Ama ben daha önce yaptırdığım için başıma neler geleceğini biliyorum falan diyormuşum. Şaka şaka, hiç ağrılı acılı bir işlem değil zaten. Ama rahatlığı çok büyük yani onu söyleyebilirim. Ee, büyük bir rahatlık. O yüzden mutluyum yani açıkçası. Öyle. Oradan da çarşıda biraz gezeriz diye düşünüyorum Safiye ile birlikte. Safiye yeni telefon aldı kendisinde, kendisine. Onun aldığı telefonda sinematik mod var. Videoları böyle sinematik modda çekebiliyor. Benim telefonumda henüz daha yok. Ben de telefonumu yenilemeyi düşünüyorum ama ne zaman nasip olur, kısmet olur orasını tam bilemiyorum. Ee, onun telefondan böyle videolar, biraz fotoğraflar falan çekinirim diye düşünüyorum. Bir bakarım onun telefonuna, hoşuma gidecek mi? Ondan sonra başka ne yaparız videoda? Yani bu videonun içeriği bu şekilde biter diye düşünüyorum. Ben bir soru cevap kutucuğu bırakmıştım Instagram'a. Oradan gelen sorular falan yanıtlanacak ama onu bu vlogda yapmayı düşünmüyorum. Ee, bunu böyle kirpik vlogu olarak ve sizinle hasret giderme vlogu olarak kapatmak istiyorum. Ee, geri döndük videosu aslında bu biraz da. Hem kirpik yaptırıyoruz hem de geri döndük videosu. Ee, ikisini bir arada e, bütünlemek istiyorum yani o şekilde söyleyeyim. Bu arada güzel diksiyonumdan ve konuşmamdan hiçbir şekilde ödün vermediğimi fark ettim. Gerçekten sizlerle gayet güzel bir diyalog kuruyorum şu anda. Bu durum beni mutlu etti açıkçası.
Bu şekilde. Evimi de çok fazla göstermek istemiyorum aslında. Çünkü ev vlogu yapacağım sizlerle birlikte. Ee, inşallah. Instagram'dan o kadar fazla yazan var ki. Hani ev vlogu yapacaktın, yapmadın da şöyle de böyle de filan diye. Ee, neyse yapacağız. Ev vlogu da yapacağız. İnşallah bundan sonra dediğim gibi e, birliğimiz, beraberliğimiz devam eder ve ben sürekli burada olurum. Gerçekten YouTube'a video çekmek çok güzel. Yani aşırı güzel. Beni sadece bu işte yoran şey e, telefonumun sürekli saklama alanı doldu bildirimi. E, beni tek yoran şey bu yani. Ay şu anda da yüzümde makyaj olmadığı için bayağı kötü duruyor da. Duştan çıktıktan sonraki halim. Neyse zaten kirpik yaptırmaya göz makyajı falan yaptıramadan gideceğim. Ee, cildimin tonunu bir tık eşitleriz işte. Ondan sonra çıkarım evden. Randevum saat dörtte, daha erken. Bu şekilde bir kahvaltı yapayım. Öyle. Yine görüşürüz. Kamerayı açarım sizlere. Şimdi şöyle giyeceğim kıyafete de birlikte bakalım sizinle. Şöyle bir elbise giyeceğim. Şöyle üstümü giyindim. Saçlarımı da yaptım. Bu arada saçlarımı yaparken aklıma geldi size söylemek. Benim YouTube'da olmadığım süre zarfında saçlarımı boyattığımı bilenler bilmeyenler olabilir. Saçlarımı boyattım ve boyattıktan sonra baya baya uzadı saçlarım. Yani şu an bu boyda değil tabii ki, şöyle filandı yani. Zaten dipten de anlarsın, şu siyah olan kısım tamamen uzadı. Şöyle filandı saçlarımın boyu. Düğünden sonra kestirmiştim. Ee, biraz da gold takılar falan takıyorum. Öyle aklıma geldikçe size güncellemeler yapacağım. Mesela YouTube'da olmadığım süre zarfınca araba aldım kendime. Ee, yani daha doğrusu aldım demeyeyim, kocamla birlikte ortak aldık. Babam filan, kendi babam falan da destek oldu. Hep istiyordum kendime araba almak. Çok yani benim için gerçekten bir ihtiyaçtı. Çünkü gezmeyi çok seviyorum. Böyle gerek kız arkadaşlarımla, gerek işte ablamla, gerek annemle sürekli bir yerlere gittiğim için habire Ufuk'u çağıramazdım. Dolmuş kullansam nereye kadar? Öyle de olunca e, biraz da birikimimiz olunca bana araba aldık. Ufuk'un zaten vardı. Böyle bu şekilde. Başka da hayatımızda olan olaylar aklıma geldikçe size söyleyeceğim. Şöyle ikili bir de kolye taktım. Biraz da böyle makyaj yaptım ama göz makyajı hiç yapmadım. Çünkü kirpik yaptıracak olunca yani makyaja gitmek çok doğru olmuyor. Böyle bu şekilde üstüme de bir şey alacağım. Ha, küpe takayım bir de gold. Hmm, hangisini taksam ki? Şunları takayım yine ya. Büyük büyük olsun. Lacivert rengini de çok seviyorum. En son Safiye'nin düğününde, kına gecesinde giymiştim. Bu elbiseyi de geçen annem aldı bana. Giyeyim dedim.
Ay takamadım küpeyi, iyi mi? Hı. Tamam. Koku önemli. Ha, bu arada kendime butik açtım, işletme açtım. Buraya adını bırakırım. Sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Ee, online sadece. Online satış yapıyorum. Kargoluyorum. Hatta siparişlerim var. Onları da bırakacağım. O yüzden biraz erken çıkıyorum evden. Şu şekilde bir de trench giydim. Siyah bir bot giyeceğim. Topuklu. Elime de şöyle siyah bir çanta almak istedim. Üç renk kombini yaptım yani. Bu şekilde gelin boydan göstereyim. Çok güzel oldu bence. Ben bu elbiseyi çok sevdim bu arada. Şöyle boyunu göstereyim. O bilek hiç görünmeyecek. Siyah bir bot giyeceğim altına. Bu şekilde. Böyle uzun elbise giyip kısa mont giymeyi hiç sevmiyorum. Bence bütünlemiyor. O yüzden böyle bir trench giydim. Böyle çıkabiliriz evden. Ve arabaya bindim. Şimdi çıkıyorum. Bir iki tane kargo var. Onları vereceğim. Sipariş yani. Sonra da kirpikçime geçeceğim. Benden sonra da Safiye'nin randevusu. Benden sonra da Safiye gelecek. Size şöyle arabamın içini bir göstereyim. Tanıtayım. Tırnaklarımı da kestim. Ne kadar çirkin duruyor. Şöyle. Biraz kirliyiz bugün. Yıkamadım. Sürekli Konya'ya gidip gelme durumumuz oluyor çünkü. Böyle. Ay şöyle biraz da sohbetli e, video başlatayım dedim arabadayken. E, ilk defa gideceğim bu arada. Gideceğim kirpikçiye. Dükkanını da tam olarak bilmiyorum. Konumdan baktım ama bir tabelası falan varsa bulurum diye tahmin ediyorum. Niye düdüğe bastınız? Beni korkutuyorsunuz. Daha var bizim geçmemize. Öyle yani. İşte. Bakalım inşallah güzel olur ya. Heyecanlıyım kız. Sonradan bir heyecan geldi bana. Ben geldim.
Ve gözümün biri bitti. Görüyorsunuz. Ben çok beğendim. Şimdi diğerine geçeceğiz. Ara vermişken size bir şöyle kamerayı açayım dedim. Ve kirpiklerim bitti. Gerçekten çok beğendim. Sırada Safiye var. Ama çok hasta olduğu için gösterme diyor. Kendisini göstermek istemiyor. Buradan da gezmeye nasıl gideceğiz bilmiyorum. Çok hasta ama neyse. İşte öyle. Misin şu an? Acıyor mu sence gözün?
Bilmem, açayım mı?
Aç bakalım.
Gamze, sana sormuyorum şu an.
Yok hayır ben ben biliyorum çünkü açtım kendim.
Açayım mı sana? Aa, yandı.
Yandı mı? Şunu tutalım hemen, dur. Ay ben o kadar çok beğendim ki gerçekten. Bir kirpikçiye gelirken ki yüzüme bakın, bir de şimdiki yüzüme bakın. Kesinlikle yani arada büyük bir fark olduğunu düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Şöyle yakından da göstereyim size. Havada dedim tam kararmadan size şöyle kamerayı bir açayım göstereyim dedim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ama bir sonrakini bu biraz böyle hani gözümü düşürdüğü için biraz daha böyle ortalara volümlü bir şeyler yapalım diye düşündük. Bakalım ee, kullanışlı olacağını düşünüyorum bu arada. Öyle. Ee, bu arada kirpiğimi yapan kızlarla da akraba çıktık. Kayınvalidemin e, dur. Kayınvalidemin kuzeninin kızlarıymış. Yani kızların babası kayınvalidemin kuzeni oluyormuş. E, soyadlarından biraz tahmin etmiştim ama işte bu şekilde. Neyse ben şimdi annemi almaya gidiyorum. Oradan Adese'ye gideceğiz. Safiye şu anda kirpiğini yaptırıyor hala. Bu şekilde yine kamerayı açarım size. Annemin evine geldim. Annemi aldım ve gidiyoruz. İlkime hediye aldım. Şimdi size aldığım hediyeyi göstermeye gidiyorum. Şuradan dolanayım. Şu elbiseyi aldım. Güzel mi? Bence çok tatlı bu elbise. Ve benim halama da çok yakışacak bu elbise. Çok tatlı. Güzel günlerde kullansın. Daha Hamza'ya bir sürü kıyafet alacağız. Daha ona çıkamadım yani. Yemek yemeye geldik. İlkimin hediyesini aldım. Size de gösterdim zaten. Güzel bir elbise bence. Daha Hamza'ya da alacağım da bakalım ne zaman artık.
İlkime aldığım tokanın güzelliği. İlkim. Ha, al yarımlık. Bay bay yap. Öpücük at bir daha lan. Alıcını yerim. Tokanı göster, arkanı dön. Arkanı dön, tokanı göster. Bu arada ayağımda topuklu botlar vardı ama araba kullandığım için bu düz şeylere geçtim, sporlara geçtim. Şimdi kocamın yanına gidiyorum. Oradan da eve geçeceğiz. Öyle yani. Şimdi ben Ufuk'u aldım. Petrole geldik. Ufuk petrolden kendi arabasını alacak. Ben yine şoför koltuğuna geçeceğim sanırım. Aynen öyle gibi görünüyor. Aşkım ben buraya mı geçeceğim?
Bekle bir dakika ya.
Bekle bir dakika diyor. Sabahleyin benim arabamı mazot almıştı. Yani benzin. Ee, onun ödemesini yapacak sanırım. Ben rahatım işte böyle. Petrole geliyorum. Kocamın adını veriyorum. Arabanın benzini bitince. Hemen fulletiyorum. Akşamına da geliyor, ödemesini yapıyor. Sağ olsun kocam. Yani hakkıdır diye düşünüyorum. Çünkü benden çok o kullanıyor benim arabamı. <laughs> Şaka şaka. Şimdi eve geçiyoruz. Ee, canımız bir Nescafe çekti. Eve geçince Nescafe yapacağım. Nescafe eşliğinde bir sohbet ederiz yine sizinle. Videoyu da kapatırım diye düşünüyorum. Kızlar, kocam önce ee, Nescafe istemişti. Canım Nescafe istemişti yani. Şimdi şeye döndü. Dibek kahvesi. O yüzden dibek kahvesi içeceğiz. Önce şu çiftlikten getirdiğim tencerelerimi, tavalarımı yerleştireyim. Orada makineye atmıştım bulaşık makinesine. Onları bir yerleştirelim. Şurada mantar var. Yarın mantar yapacağım. Şimdi Ufuk duşa girdi. Ben de kahveleri hazırlayacağım. Büyük bir bardakta istedi de. Nasıl bir bardakta yapsam acaba? Şu Bardağı kırıyordum. İyi yapıştı ama iyi ki kırılmadı yani. Benim en sevmediğim şeydir ya bardak kırmak. Şöyle çift cidarlı, içine kahve doldurunca kalp şeklini alan kupalara yapacağım kahveyi. Çünkü büyük istedi Ufuk. Bu arada tezgah ışığımı çok seviyorum. Bakın böyle çok daha güzel iletişim kurabiliriz ama bu ışığın şu an kapalı durması lazım. Çünkü kahve makinesi. Aslında kahve makinesinde yapmasam da olur ya. Cezvede yapayım. Daha lezzetli olsun. Kahve makinesi biliyorsunuz ki hızlı pişirdiği için çok fazla benim hoşuma gitmiyor. Bana sor yalnızlık, ayrılık bana sor. Aa, bu arada sesim iğrençtir benim. Neyse. Şöyle bolca. Kız normalde bu kadar çok atmıyorum ha. Müsrif falan yazmayın bana. Şeyler, kupalar büyük olduğu için çok attım. Tabii ki kocam da benim gibi şekerli içiyor. Ama bu dibek kahveleri biraz şekerli olduğu için ben çok fazla şeker atmıyorum yine de. Ha, bu arada ben bir su içeyim. Bayağı susamışım ben bugün. Mutsuzum. Aşkından deli oldum. Ah, suyu döktüm. Neyse. Şu birinci bardağımız. Şu ikinci bardağımız. Zaten iyi ki cezvede yapmışım. Kahve makinem almazdı. Benim kahve makinem üç kişilik falan fincan alıyor. Öyle bir kahve makinesi neden tercih ettim bilmiyorum ama. Yani daha doğrusu şöyle. Neden tercih ettim biliyor musunuz? Ben Arçelik'in bu küçük cezveli olan e, şey kahve makinesini kullanıyorum. Aslında çok güzel, çok memnunum. Hani kahvesi de güzel, şimdi güzel yapıyor. Ama ben böyle neden bu çift cezvelileri falan almadım? Tezgah üstünde çok fazla yer kaplasın istemiyorum. Ben genelde tezgahımı boş kullanırım. Bakmayın şimdi böyle arkası dolu olduğu için. Zaten adam akıllı evde durmuyorum şu anda biliyorsunuz. Genelde çiftliğe gidiyorum. Ee, kayınvalidemler Konya'dalar. O yüzden çiftliğe gidiyorum sürekli.
Ee, neyse konuya geleyim. Ben böyle tezgahın üstünü çok kalabalık sevmediğim için kahve makinesini de tezgahın üstüne koymam diye e, düşündüm. Yani e, dolabın içinde de niye çok fazla yer kaplasın? O yüzden küçük aldım ama küçük aldığıma pişman oldum. Çünkü benim mutfak dolaplarım çok fazla. Ee, yani büyük bir kahve makinesi alsam da olurmuş. Dolabın içine rahatlıkla koyarmışım. Kala- ben misafir ağırlamayı çok seviyorum. Böyle kalabalık misafirlerim geldiğinde kahve yapması cezvelerde biraz yoruyor beni. Zor oluyor yani. Ee, ama misafirlerim yanlış anlamasın. Her zaman misafir ağırlamayı çok severim. Ee, her zaman da zaten akrabalarım falan da bilirler. Hep cezve kahvesinden yanayımdır lezzet olarak. Ee, öyle olunca bunu aldım. Memnun değil miyim? Memnunum. Ama büyük olsa da misafirlerim geldiğinde daha rahat ederdim. Ama şöyle kendim için yaparken de böyle hani o kocaman şeyi makineleri kullanıp batırmak veyahut da onları dolaptan çıkarmak, böyle ağırlık etmek kendime daha zor olacaktı. Kendim de günlük böyle iki üç bardak kahve tükettiğim için bu bana çok ideal. Yani benim için çok ideal. Eşimle benim için de çok ideal. Çünkü normalde bunlarda yapmıyorum. Türk, Türk kahvesini dibek olsun, Osmanlı olsun bunlarda yapmıyorum. Ee, küçük cezvelerde yapıyorum, küçük fincanlarda yapıyorum. Öyle olunca da yetiyor yani o kahve makinesi ikimize. Öyle yani. Aslında memnunum yani. Seviyorum makinemi. Ama misafirler geldiğinde dediğim gibi hani daha kolay olurdu benim için. Artık yapacak bir şey yok. Ve vlogu kapatma vakti geldi. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum. Kirpiklerim çok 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 hoşuma gitti. Kocam videoda göründü. Oha! Bir öpücüğü hak ettim bence. Bu kadar mı? Öpmeyecek mi? Niye? Ben gördüğünüz gibi makyajı çıkarma işlemine başladım. Bu süreci sizlere aktarmamak için, yani çok uzun süreceği için e, videoyu burada kapatmak istiyorum. Bir öncekinde yine video kendiliğinden durakladığı için hemen tekrar bir video başlatmak istedim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.